Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir tanıtım videoda karşınızdayım. Bugün tanıtacağım sitenin ismi mart t r x nokta com arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bunların hepsi ücretli tanıtımlardır. Kesinlikle yatırımcı tavsiyesi değildir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burası sitenin kayıt olma ekranı. Buraya telefon numaramızı giriyoruz arkadaşlar. Buraya şifremizi giriyoruz. Buraya şifremizin tekrarını giriyoruz. Buraya size vereceğim açıklama davet koduna gireceksiniz. Burada yanında görmüş olduğunuz doğrulama koduna girerek siteye giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve Sign Up dediğimizde gördüğünüz gibi girişimiz başarılı arkadaşlar. Siteye hoş geldiniz açıklaması geliyor karşımıza arkadaşlar. Burada site hakkında bilgiler veriyor. Burada günlük para çekme limitlerinden, kazanacağınız bonuslardan bahsediyor arkadaşlar. Bunları zaten size video içinde bahsedeceğim. Burada da resmi web siteleri, Telegram kanalları, Telegram Customer Servisleri ve white paper linklerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu kapattım. Burada arkadaşlar sitemizin arayüzü bu şekilde. Burada mining ve finans hesabımızdaki bakiyeleri görüyoruz. Burada dil seçenekleri mevcut. Birçok dil seçeneğinin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ben buradan Türkçeyi seçiyorum. Burada arkadaşlar bildirimler kısmı var gördüğünüz gibi. Burada site hakkında bilgiler veriyor. Burada arkadaşlar ulaşabileceğiniz Telegram Customer servisleri var. Buradan da arkadaşlar bir sıkıntı olduğunda buraya mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Burada site hakkında bilgilerden bahsediyor. Elimizden gelen en iyisini yapıyoruz demişler. Burada hakkımızda kısar elimizden gelen en iyisini yapıyoruz demişler. Burada K O S ortakları görüyorsunuz. WazirX, CoinDCX, Genesis Mining, CoinMint, BitMeme, Binance olmak üzere altı şirkette işbirliği içindeler arkadaşlar. Burada CloudMining ticaret kısmında, yani bulut madenciliği yapılıyor arkadaşlar. Ve yirmi dört saat ticari kazançta yüzde on bir arkadaşlar. Gayet yüksek bir miktar. Buradan ticaret kazancınızın hepsini görebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar siteye yatırım kısmı var arkadaşlar. Burada bir günlük bir süreç olduğunu, günlük faizin yüzde sekiz olduğunu, üç günlük süreç olduğunu, günlük faizin yüzde on iki buçuk olduğunu, yedi günlük süreç olduğunu, günlük faizin yüzde on beş olduğunu, böyle arkadaşlar yatırım ürünleri var. Ama dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Yatırıma katılmak için buraya tıklarsınız arkadaşlar. Burada en düşük yüz T R X, en fazla on bin T R X yatırabileceğimizi, bir gün süreceğini, günlük faizin yüzde sekiz olduğunu ve bu buna beş kere yatırım yapabileceğini söylüyor arkadaşlar. Buraya miktar girip buraya şifrenizi girdiğinizde yatırıma katılmak dediğinizde yatırıma katılmış oluyorsunuz arkadaşlar.
Burada paylaş butonu var arkadaşlar. Burada bir bağlantı adresimiz var. Bu bağlantı adresimizi kopyalayıp kendi referans linkimizle arkadaşlarımız siteye kayıt edersek, üye edersek site bize para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir olay. Burada benim kısım var. Burada toplam bakiyemizi görüyorsunuz. Benim davet kodumda siteye kayıt olduğunuzda site size beş bin T L'lik bir bakiye veriyor. Bunu çekemiyorsunuz ama site içini kullanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Burada cüzdan adresinizle alakalı cüzdanınızdaki bakiyeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Burada hesabınızdaki bilgileri görüyorsunuz. Burada uygulama hizmetleri var arkadaşlar. Depozito kısmı siteye para yatırmamızı sağlıyor. Eğer yatırım yapmak istiyorsanız varlık yönetimi hesabınıza şarj edeceksiniz. Ama normal siteye para yatırmak istiyorsanız madencilik hesabınıza transfer edeceksiniz arkadaşlar. Buraya geldim. Adresimi kopyaladım. Ben en düşük beş T L yatırabiliyoruz. beş T L aşağısına siteye para gelmiyor. Haberiniz olsun. Ben adresimi kopyaladım. Cüzdanıma geldim. Buraya girdim. Ben yirmi T L'lik bir para transferinde bulunacağım. Send dedim. Confirm dedim. Buraya şifremi giriyorum arkadaşlar. Ve done dediğimde gördüğünüz gibi arkadaşlar işlemimiz başarılı. Birazdan da hesabımıza geçmiş olur. Burada arkadaşlar para çekme butonu var. Bunları sonra yapacağım. Burada white paper linklerini görüyorsunuz. Buradan ulaşabilirsiniz. Burada takım kısmı var. Takım kısmında paylaş butonu alakalı. Burada referans ettiğiniz kişilerin miktarına göre seviyeniz artıyor. Seviyeniz arttıkça da sizin aldığınız para ve ödüllerin miktarı artıyor arkadaşlar. Burada tarih ve miktarlarını görebilirsiniz. Burada da seviyelerde kayıt kişilerin yatırdığı miktarı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekildeydi. Bu arada yirmi T L'lik bakiyemiz hesabımıza geldi arkadaşlar. Şimdi size nasıl para çekilir size onu göstermek istiyorum. Kullanıcı çekmeye geldim. Ben madencilik hesabımda param olduğu için madencilik hesabımı seçtim. Burada günlük para çekme limitimi görüyorsun. iki nokta yirmi T L X arkadaşlar.
Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber T R X biz nokta com'u anlatacağım.
Ben de onu girdim. Buraya cüzdan adresimi giriyorum.
Arkadaşlar şimdi siteye kayıt olmak isterseniz buraya telefon numaranızı yazdıktan sonra aşağıya şifrenizi yazıyorsunuz.
Buraya da şifremi giriyorum siteye giriş yaptım. Ve teyit etmek dediğimde arkadaşlar işlemimiz başarılı gördüğünüz gibi.
Sonra tekrardan şifrenizi yazdıktan sonra arkadaşlar buradan ise gördüğünüz gibi B A bir yazarak başarılı bir şekilde sitemize kayıt olmuş.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.